Riva Karavan'dan merhabalar. Dizaynı yeni bitmiş olan çok farklı bir karavanımızı tanıtacağım sizlere. Bu karavanımızda renk bu şekilde farklı, antrasit gri. Oldukça güzel bir şık karavan oldu. Bu karavanımızda üst kısımda bir teras kısmı var. Burayı kullanabiliyoruz. Eğer şöyle çıkabilirsem hemen göstereyim. Bu şekilde. Güneş panelleri yana doğru açıldığında burada masa ve sandalye atıp rahatlıkla oturabiliyoruz. Bu ön kısımda bulunan ekimiz. Burası banyo ekimiz. Arkadaki ise yatak kısmının üzerindeki eki. Yine yanlarımızda ışık uygulamalarımız da mevcut. Bu şekilde. Bu kısımda Deptford kasetli tuvaletimizin kaset kapağı mevcut. Burada elektrik girişimiz mevcut. Yine burada bir tane elektrik girişimiz. Bu karavanımızın dışı bu şekilde. Geri görüş kamerası, yine arka kısımda ışıklandırma. Thule'nin tentesi mevcut karavanımızda. Karavanımızın iç kısmına geçecek olursak girişte kapı sinekliğimiz. Yine dışarıdaki koyu karavanın koyu rengine uygun olarak dolaplarda koyu tonlarda kullanıldı. Bu karavanımızda yine farklı olan bir tane burada camımız mevcut. Bu cam ise ferahlatıcı bir görüntü sağlıyor. Aynı zamanda perdesini kapattığımızda da güneşi kesmiş oluyoruz. Ön döner koltuklarımız, masamız ve burada emniyet kemerli koltuğumuz. Bu karavanımız ruhsatta 3+1 geçmekte. Yani bu yolda 4 kişi seyahat edebileceğiniz anlamına geliyor. Yine buralarda saklama alanlarımız mevcut. Bu arada aracımız da Peugeot Boxer. Mutfak kısmına geçecek olursak Deptford'un 3 gözlü ocağı yer alıyor. Burada Truma kombimizin kontrolü var. Bu karavanımızda su ve ortam ısıtma Truma kombi ile gerçekleşiyor. Buradan hem ortam ısımızı hem de sıcak su ısımızı ayarlayabiliyoruz. Sıcak hava menfezlerimiz ise iki tane bunu burada, bir tane koltuğun altında, bir adet de banyoda bulunmakta. Daha geçmeden önce mutfakta yine buzdolabımızı göstereyim. Deptford'un 90 litrelik buzdolabı kullanıldı. Yine yatak bölümündeki ekimiz bu şekilde.
Banyoya geçecek olursak Deptford'un yine kasetli tuvaleti yer alıyor. Turma menfezimiz sol kısımda. Yine monoblok polyester duş kabinimiz bu şekilde. Banyoda Berhimi'nin fanlı ikisi yer alıyor. Banyo kısmı bu şekilde. Kontrol panellerimiz burada bulunuyor. Televizyonumuz burada yer alıyor. Yine remis hekimiz burada yer alıyor. Bu karavanımız bu şekilde. Dolap alanlarımız oldukça yine fazla. Yine tezgah altında da dolaplarımız bu şekilde. Masamız ise kapandığında artı bir kişilik yatak oluşabilmekte burada. Yani iki çocuk bir veya bir yetişkin yatabiliyor buradaki yatak alanında.
Bir karavanımızın dizaynını da sizlere göstermiş olduk. Riva Karavan olarak sizlerin istediği tüm çalışmaları gerçekleştirebiliyoruz. Yani özel projeleriniz veya farklı tasarımlar istiyorsanız Riva Karavan'da mutlaka uğramanızı tavsiye ederiz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.